Destekler açıklandı. Bir gün sonra da Türkiye İstatistik Kurumu tarımsal girdi fiyat endeksini açıkladı. Ağustos 2021'den Ağustos 2022'ye gübredeki artış %234. Mazota bakıyorsunuz %170 küsur. Zirai ilaçlarda %100'ün üzerinde. Şimdi desteği %100 arttırdık ama öbür tarafta en temel girdilerde %200'lük artışlar var. Yani bir de destekler bir, çok geç açıklanıyor, iki, çok geç ödeniyor. Şimdi bu desteklerin çok büyük bir bölümü 2023 bütçesinden ödenecek. Dolayısıyla en erken Mart'ta, Nisan'da o dönemde sadece mazot ve gübre ile ilgili bu sene farklı bir uygulama var.
Mart'ta.
Bu uygulama da çok ilginç.
Ziraat Kartı.
Ziraat Bankası'nın Başak Kartı'na gübre ve mazot desteği yüklenecek. Siz o kartla gittiğinizde sadece Başak Kart'ın anlaşmalı iş yerlerinde
Mazot ve gübre alacak.
mazot ve gübre alabileceksiniz. Dün bunu ben anlatırken Gemlik'te mesela Ziraat Bankası'nın yani Başak Kart'ın anlaşmalı bir akaryakıt istasyonu yokmuş. Onlar gidip işte Orhan Gazi'den alacaklar veya yani mazotun bir bölümü de yolda gidecek zaten, öyle görünüyor. Şimdi böyle bir uygulamaya geçiyorsanız bunu mutlaka çok önceden altyapısını kurmanız lazım. Hani ben bu bilgileri de size anlattığım bu bilgileri de Ziraat Bankası'nın en üst düzey yöneticisiyle konuşarak bu bilgileri aldım. Çünkü bakanlık biz bunu yapacağız diyor ama çok bilgi yok orada. Peki dedim hani şey var mı? Anlaşmalı iş yerleri. Bizde çok yaygın dedi. Ama işte Gemlik'te yokmuş. Burada amaç şu, mazot ve gübre desteği parasını başka yere harcamasın. Onunla mazot ve destek şey alsın, gübre alsın sadece.
Doğru bir şey mi? Yani sonuçta bu para aciliyeti neredeyse insanların öncelikli tercihlerini orada değerlendirmesi en doğal hakkı değil mi? Yani böyle
Tabii yani böyle bir desteği veriyorsanız zaten ben yazdıktan sonra, bunu paylaştıktan sonra en çok gelen mesajlardan birisi şuydu. Ya hocam biz zaten gübreye çok zam geliyor. Bundan etkilenmemek için buğdayı sattığımız zaman gittik mazot aldık, gidip gübre aldık.
önden alıyorlar.
Veya arpayı sattık gidip gübre aldık. Dolayısıyla ben şimdi tekrar gübre almak zorundayım. Yani ihtiyacımı ben aldım aslında. Bazıları almış. Ama yok diyor. Bununla sadece gübre ve mazot alabilirsin. Burada tabii uygulama dediğim gibi ciddi sıkıntılar olacak. Çünkü hani bunun ilk uygulaması bir de Başak Kart hani alacaksınız. Kartı olmayanlar var. Onlar yeniden kart alacak ama burada bir iyilik var. Onu da söyleyeyim. Herhangi bir komisyon, herhangi bir <coughs> pardon, faiz alınmayacak. Yani üreticinin o anlamda bir masrafı olmayacak.
Hatta bunun için bir gün sonra resmi gazetede bir Cumhurbaşkanlığı kararıyla desteklemede, daha doğrusu Ziraat Bankası'nın düşük faizli kredi uygulamasında bir değişiklik yapıldı. Bu yaygın bitkisel üretim kredisi 100 bin liraydı, 200 bin liraya çıkarıldı. İşte oradaki 100 bin lira, arttırılan 100 bin lira çiftçiye bu mazot ve gübre desteği ödemek için yapıldı. Yani bir anlamda çiftçi oradan o kartla bir kredi kullanacak ama ona herhangi bir faiz ödemeyecek, komisyon ödemeyecek. Bankada daha sonra bunun faizini, komisyonunu, bütün şeyleri bakanlık bütçesinden alacak. Böyle bir uygulama düşünülmüş ama diğer destekler yine işte 2021 buzağı desteği daha yeni ödeniyor. Muhtemelen 2022 buzağı desteği de 2023'te, hatta 2024'te bu ürün ödenecek.